Adamı Yılmaz Uyumaz'ı ziyaret etti. Uyumaz, Almanya'ya gidiş öykülerini anlattı. Almanya'da yaşayan Türk gençlerinin dillerini koruma anlamında sıkıntılar çektiğini söyleyen Yılmaz Uyumaz, B R T V mikrofonları aracılığı ile Eflani ve Karabük'teki hemşerilerine de selam söyleyerek herkesin yeni yılını kutladı.
Sevgili izleyicilerimiz, Almanya'daki hemşerilerimizle, bölgemizdeki iş adamlarıyla, esnaflarla, hatta vatandaşlarımızla, işçilerle, ailelerle röportajlarımız devam ediyor. Bu bölgede, yani kuzey bölgesinde benim bildiğim tek Eflanili iş adamı Yılmaz Uyumaz Bey'le karşılaştık. Evet Yılmaz Bey, değerli Eflanili hemşerim, Almanya'da karşılaştık. Daha önceki yıllarda da çok sohbetlerimiz olmuştu. Ee, burada iş adamısınız, ee, bilgisayar üzerine çok güzel işler yapıyorsunuz. Öncelikle e, sizi bir tanıyalım ve Almanya'ya geliş öykünüzü alalım.
bin dokuz yüz yetmiş bir Eflani doğumluyum. İsmim Yılmaz Uyumaz. Eflani Çavuşlu köyündenim. Ee, Karabük'te doğduk, büyüdük. Karabük Kezban Durağı, diğer ismi Veysel, Kurtuluş Mahallesi, Ulus Mahallesi bir diğer ismiyle. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi İstanbul mezunuyum. doksan iki. doksan dört senesinde Almanya'ya geldim. İşte iki bin bir yılında da ticarete başladık. Bilgisayar e, parçaları ve ambalaj ürünleri var. İki firmamız var. Birisi Gelsenkirchen'de, birisi Köln'de. Şu anda on altı ülkeden ithalatımız var. Avrupa'nın da hemen hemen bütün ülkelerine ihracatımız var. E, ağırlık olarak Çin, Tayvan, e, Vietnam, Malezya, Endonezya, Güney Kore, buralardan ürünler alıp Avrupa'nın işte Almanya başta olmak üzere Hollanda, Belçika, Fransa, Macaristan, bu tür yerlere de, bu ülkelere de ürünlerimizi gönderiyoruz. Evet, bizim e, insanımız yaklaşık elli yıldır e, Almanya'da e, ve buradan artık gitmeyi hiç kimse düşünmüyor. Yani Almanya'ya alışmış durumdalar. Türkiye'den daha çok Almanya'yı tanıyorlar. İşte burada bizi bekleyen e, sıkıntılardan bir tanesi kalıcı toplumun e, kendi özdeğerleriyle yaşayabilmesi. E, çok önemli bir unsur. Bunda da dil faktörü çok önemli. E, buradaki yeni yetişen neslimizde maalesef istenilen düzeyde e, çocuklardan kaynaklanan bir sıkıntı değil elbette bu. Yani bizim e, büyükler olarak, toplumun önündeki insanlar olarak onlara yeteri kadar yol gösterme işimiz, onların önünü açma işimiz, onlarda e, dil problemlerinin oluşmasına, özellikle kendi ana dilinde kendini ifade etmede sıkıntılar yaşamasına sebep oluyor. Evet, Almanya'da yaklaşık yetmiş bin civarında Türk iş adamı var. Firmalarımızda dört yüz bine yakın insan istihdam ediliyor. Bunların iki yüz bine yakını Alman.
Ee, biz de bu yetmiş bin Türk iş adamının bir araya gelip bu gücü ciddi bir potansiyel var. yirmi iki tane derneğimizin bir araya gelip kurduğu Avrupa İş Adamları Federasyonu Başkanlığı'nı ben iki dönem yaptım. iki bin altı iki bin dokuza kadar. Şu anda da burada lokal olan iş adamları derneklerinde yine görevlerimiz oluyor. Yani elimizden gelen katkıyı göstermeye çalışıyoruz. Öncelikle ben sizi şahsınızla alakalı Türkiye'den getirmiş olduğunuz sıcaklıktan dolayı bir kere daha hem teşekkürlerimi sunuyorum buradaki insanımız adına. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ee, elbette Almanya'da insanın kendi köyünü, kendi insanını görmesi bizzat orada yaşıyor hissini bize uyandırıyor. Ee, mesela Karabük'ümüzü görmek, orada orayla alakalı iyi bir haberi duymak, işte Eflani'nin bir köyünü görmek veya yanımızdaki e, ilçelerden herhangi bir haber almak, oranın güzelliklerini evimizde seyretmek, görmek, bu ne kadar güzel. Ben de e, Karabük e, kanalını, B R T V'yi sürekli izliyorum. iki bin on altı senesinin bütün dünya insanına güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Ee, Eflani'miz özellikle Çavuşlu köyündeki akrabalarımıza, muhtar olan dayıma, Safranbolu'da abime, yengeme, yeğenlerimize, işte Karabük'te doğup büyüdüğümüz mahallemizde bizi tanıyan büyüklerimize, hepsine e, Almanya'dan sevgiler.
Zonguldak.